Kıymetli dostlar, Abdullah bin Amr radıyallahu anhu Peygamber Efendimiz'e soruyor. Diyor ki ya Resulallah, ma yubaiduni min gadabillah. Beni Allah'ın gazabından, öfkesinden uzaklaştıracak şey nedir? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem la tagdab, öfkelenme buyuruyor. Bir insan eğer Allah'ın gazabından uzaklaşmak istiyorsa öfkesine, sinirine hakim olması gerekir. Birisi Selman-ı Farisi'nin yanına geliyor, diyor ki ya imam, bana bir vaazda bulun, bana bir nasihatte bulun. Selman-ı Farisi diyor ki öfkene hakim ol, sinirlenme. O da diyor ki ya imam, bu mümkün mü? Yani nasıl öfkeme, sinirime hakim olayım? Ben sinirli bir adamım. Öfkeme, sinirime hakim olamıyorum. Selman-ı Farisi dedi ki öyleyse sinir anında, öfke anında eline ve diline mukayyet ol. Sakın dilinle yanlış şeyler söyleme. Elinle yanlış şeyler yapma. Çünkü bir insan öfke anında ağzından yanlış şeyler çıkabilir, kötü şeyler çıkabilir. Cafer bin Muhammed diyor ki öfke bütün şerlerin anahtarıdır. Bütün kötülüklerin anahtarıdır. Yani insan sinirlendiği zaman eğer sinirine hakim olamıyorsa o zaman bütün kötülüklerin kapısı açılır. Yani anahtarı taktığın zaman o kötülüğün anahtarı öfkedir. Anahtarı taktığın zaman o kapıyı açar ve o kişi yanlışa düşer. Onun için büyüklerimiz demişler ki öfkelenen insanlar özür dilemek zorunda kalır. Yani bir insanın öfkesi fazla olursa sürekli yanlış yapar. Yanlış yaptığını sonradan anladığında ne yapması gerekir? Özür dilemesi gerekir. Bir insan özür dilemek istemiyorsa nefsine, öfkesine hakim olması gerekir. Ömer bin Abdülaziz valisine şöyle bir mektup yolluyor, gönderiyor. Diyor ki sakın ha sinir anında cezaları mahkumlara tatbik etme. Yani mahkumlara sinir anında cezaları tatbik etme. Çünkü yanlışa, hataya düşebilirsin. Ne zaman ki öfken geçti, o zaman onu karşına getir. Cezası neyse o cezayı ne fazla ne eksik ne yap, o insana uygula. Hakkı neyse cezanın amelin, yani bir amelin cezası neyse onun cinsinden olsun. Yani ceza amelin cinsinden olsun ki ne sen günaha gir ne o insanın hakkına gir. Onun için bir insan Eğer öfkesine sahip çıkamıyorsa çok hataya düşer. Yani bu öfkeyle ilgili çok sözler kullanılmış. Öfke her şerrin anahtarıdır. Öfke aklın düşmanıdır. Öfke aklın helak edicisidir. Ve benzeri sözler öfke hakkında kullanılmış ve bu sözler bir tecrübe neticesinde meydana gelmiştir. Çünkü insan öfkelendiğinde ne yapar? Akıl melekesi yok olur ve o kişi çokça hataya düşmüş olur. Onun için Abdullah bin Mübarek'e demişler ki, güzel ahlakı bize tek kelimeyle açıkla. Yani güzel ahlak nedir? Abdullah bin Mübarek de demiş ki, öfkeyi terk etmektir. Bir insan eğer öfkeyi terk etmişse o kişi güzel ahlaklıdır. Abdullah bin Mesud radıyallahu anhu da diyor ki, bir insanın ahlakını ve güvenilirliğini test etmek istiyorsanız o kişinin öfke anına bakın. Eğer öfke anında sinirine hakim oluyorsa o kişi güzel ahlaklıdır. Eğer muhtaç olduğu anda çalmıyorsa, çırpmıyorsa o adam güvenilir adamdır. Yani bu iki özellik, yani bir öfkesine hakim olduğunda güzel ahlaklıdır. Muhtaç olduğunda da eğer almıyorsa, kendisi için kullanmıyorsa o adam güvenilirdir. Bu şekilde bir insanı test edebilirsiniz diyor. Hazreti Ömer zamanında birisi Hazreti Ömer'e diyor ki, ya Ömer diyor, sen adaletle hükmetmiyorsun, hak edene hakkını vermiyorsun diye ileri geri laflar kullanıyor. Hazreti Ömer bu sözler üzerinde sinirleniyor, yüzünde bir değişmeler meydana geliyor. Hemen yanında bulunan bir zat Hazreti Ömer'e diyor ki, ey müminlerin emiri diyor, sen diyor Allahu Teala'nın Araf suresinin 119. ayetini işitmedin mi? Yüce Allah orada şöyle buyuruyor. İnsanları affet, iyiliği emret ve cahillerden yüz çevir. Yani intikam almaya kalkışma. Yüzünü çevir, onlardan intikam almaya kalkışma. İşte bu adam da cahillerdendir. Bu adam cahil ki sana bu sözleri kullanıyor. Hepimiz biliyoruz ki sen adaletli bir insansın ama bu insan ne yapıyor? Seni hiddetlendirmek için, cahil olduğu için bu yanlış sözleri kullanıyor. Bu da cahildir. Sen de ne yap? Bu insanı affet. Onun hatasını görmezden gel diyor.
Diyor ki bu ayet okunduktan sonra Hazreti Ömer'in yüzü tekrar değişiyor, sakinleşiyor. Sanki hiç öfkelenmemiş gibi. Hatta Hazreti Ömer de bir sohbetinde Müslümanlara vaaz verirken diyor ki Müslüman öfkesini yutan kişidir. Yani ayetin okunmasıyla beraber Hazreti Ömer hemen o öfkesinden vazgeçiyor ve o insanı affediyor. Yüce Mevlam bizleri sakin, sükunet içerisinde olan kullarından eylesin. Bizleri iyi insanların yolundan giden kullarından eylesin. Peygamberinin ve ashabının çizgisinde, istikametinde giden kullarından eylesin. Sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.